Oo, oh, çok yakışıklı oldum be. Hiçbir kadın hayır diyemez bu cazibeye. Kamuran gacısı bayılacak bana. <laughs> Kapı açık Kamuran, girebilirsin. <laughs> Buradayım, salondayım. Önce boynuma masaj yap Kamurancığım. Boynumda kireçlenme var da. Heh. Aa, ah, ne kadar güçlüsün. Ellerin de ne büyük Kamuran. Hiç bu kadar büyük kadın eli hissetmemiştim.
Kadın eli mi?
Bismillah. Bu ses de ne? Ah, sen de kimsin?
Kamuran.
Kamuran mı?
Evet Kamuran.
Nasıl yani? Kamuran erkek miydi?
Belli olmuyor mu? Gel de şu masaja devam edelim.
Aa, ay, oo, imdat! Uzak dur benden.
Gel buraya.
Ben, ben hayatta erkeğe masaj yaptırmam.
Ben başladığım hiçbir işi yarım bırakmam. Gel buraya.
Çekil, çekil git başımdan.
Gel. Gel buraya.
Defol, nerede çıktın?
Gel buraya. İşimden mi olacağım?
Çekil git seni.
Kaçma. Gel buraya.
Seni İsmail seni çekil.
Kaçma. Gel buraya.
Kamuranmış. Aa, imdat!
Kaçma. Kaçma. Gel buraya.
İmdat! Kurtarın beni.
Gel buraya.
Kamuran'dan kurtarın beni imdat.
Kaçma, gel buraya.
Oo, deve gibi maşallah.
Gel buraya.
Ne oldu Ethem?
Aa, kurtarın beni.
Beğenmedi mi Kamuran'ı be? Ha?
Ne bakarsınız oradan
Gel buraya.
Ha, beğenmedi mi?
kurtarsanıza. Kamuran değil. Çıktı çıktı karşıma. İmdat! İmdat!
Kaç kaç koş.
Yürüyün, yürüyün hadi.
Yürü Ethem abi.